Karşıya geliyor. İki takım sporcularına da başarılar diliyoruz. Mücadelede hücumunu kontrol çok doğru. İçeri doğru çevrilen top kaleci. Müdahale yaptı Dinçer. Orada baskı devam ediyor. O baskı golü getiriyor. Bunda top kazanma mücadelesinin topları kazanıyorlar aslında. Top kayıplarını sağlıyorlar rakiplerine. Kaleye doğru bir şut dışarıya. Şut belki izleyebilirdik. Taç kullanıldı. Uzaklardan bir şut. Dışarıya gidiyor. Temas da var. Kaleyi tam cepheden gören bir şut. Aynı güzellikte kurtarış geliyor. Tekrardan geriye doğru geldi top. Şimdi açı bir şut dışarıya. Kaan kale içine doğru gönderdi. Kontrol başarılı. Şimdi bir dokunuş savunma kapat. Sekel top ağlarda. Sağ. Ceza sahası içine doğru bir dokunuş hemen peş. Mert. Mert. Mert'in şutu dışarıya. Dediği gibi. Tekrardan içe doğru gönder. Kontrol güzel. Pas da doğru nokta. Bir şut. Tam istediğini yapamadı Recep. Ara pası son anda savunma kesti Kaan'la. Bir kez daha hücuma çıkacaklar şimdi. Kaleci tek yumruk. Boşta kalan top. Son anda savunma. Çizgide. Hakem işaretini verdi. Top ağlarda gol. Bir kafa. Çok güzel bir gol. Hakikaten. Kontrol gelmedi. Güzel hareket Mustafa'dan. Mustafa pası doğru noktaya. Bir dokunuş ve top ağlarda. Savunmadan sekiyor top. Kale içine doğru gönderilen bir dokunuş çok şık ama sonu gelmedi. Ceza sahasına doğru gönderilen top kaleciden sekti. İkinci pozisyon boşta kaldı dışarıya. İlhan. Emre çıkamadı oradan. Tekrardan Sadık. Emre'de kaldı top Emre. Emre, Emre, Emre kaleye doğru şutu. Top ağlarda gol. Orta içeri doğru. Şık bir düşünce olmadı bu topta.
Gönderilen top doğru kontrol. Kaleye doğru bir şut kaleci. Önemli bir kurtarış.